Teyzeciğim bir saniye bakar mısın ya?
Ha, bakayım teyzeciğim. Efendim teyzeciğim.
Ya benim şu Ferdo ile buluşmam lazım. İsmail'lerle konuşmak için bu İsmail'ler şimdi kafalarına adam bunları dövmeyi falan koydularsa adam dövmeyi. Bu cücüyle Ferdo'yu vallahi döverler.
Ay Allah korusun.
Tabii tabii. Ben bir gideyim böyle bir konuşayım falan ortadaki sıkıntıyı bir kaldırayım.
Aşkım dikkatli ol tamam mı?
Bak şimdi ya. Ya bende bir şey yok ki ben numara yaptım. <laughs> Hiçbir şey.
Nasıl yani?
Hiçbir şey yok.
Aa.
<laughs> Tabii canım.
Aa.
Bunlar, bunlar bana daldı ya.
Hı?
Ben bunları Haydar'ı çıkardım. Ağız burun daldım. Bunları perişan ettim bunları ben. Kadınlar meclisi yargılamasın beni diye. Onları yargılasın diye şey yaptım. Kaçın burası.
Ay tespih çocuğum ya neler yapmışsın.
Yaptım başlar şuradan git şuradan. Vay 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 ya. Vallahi billahi ben de seni karşılamaya geliyordum kardeşim benim. Ya Düzgün Bey amca kusura bakmazsanız bu kardeşimle ufak bir işim vardı. Onu bir alabilir miyim ben ya?
Tabii oğlum tabii gelin siz. Ben de giden de şu kadınların meclisinin bir şeyini kararını bir sorgulayayım bakalım.
Alo. Benim de seninle küçük bir işim vardı enişte.
Oğlum benim işim daha sıkışık. Benim aciliyeti var işin ya. Benim işi halledelim senin şeyini şey yaparız. Hadi ya. Hadi Ferdo.
Ya.
Vallahi Emine abanın hakkını ödeyemeyiz ha. Resmen bize o kurtarıverdi.
Evet evet. Ve Fikri bizi savundu.
He la, bu neydi öyle? Benim de garibime gitti ha.
He vallahi benim de gitti.
Yalnız kısa. Seni de yeni savunma tekniğinden dolayı tebrik ediveren.
Kısa. Sen İsmail'lerin beynisin kardeşim.
Oğlum beyin nerede olur? Başta olur. Baş nereye giderse gövde oraya doğru gider. Sen şimdi de bakayım bana. Bundan sonra biz ne edeceğiz?
Hele yeni stratejimiz ne oluyor?
Yeni stratejimiz güzel kardeşlerim pasif hücum.
Ne?
Pasif hücum oğlum.
Pasif hücum ne be? Ya sorabilir miyim acaba? Ve soruyorum kısa nedir pasif hücum?
Şöyle ki güzel kardeşim. Öyle çok ortalıklarda görünmeyeceğiz. Yani göz önünde olmayacağız. Ama hücum yapmaya devam edeceğiz.
He, kontra atak diyorsun yani en sevdiğim.
Aynen öyle.
Ula! Orhan Çikrikçi Gökdeniz Karadeniz gibi savunmanın arkasına mı sarkacağız la?
Olur lan bu iş. Vallahi olur bu iş ha. Zaten kadınlardan başka türlü kurtulamayız ha. Bak elde bir sarı kartla oynuyoruz, ikinci sarıdan atıverirler gari.
Tabii tabii.
Allah göstermesin oğlum.
Aman ha. Siz nereye geldiniz lan?
Ne o? Bir titreme oldu. Beklemiyordunuz herhalde.
Titreme olduğu yok güzel kardeşim. Biz olay çıkartma peşinde değiliz. Barıştan yanayız.
Sot bak senin yerin ayrı, sen şuradan ayrıl Sot.
Portakal orada kal. Abicim benim yerim ayrı olabilir. Ama kardeşlerimin de benden farkı yoktur.
Niye dövmeye kalktınız abimi?
Biz bir duyum alıverdik. Ben önceleri sene guruluyordum emme. Sonra abine de guruluverdim.
Hayırdır lan bahaneye kuruluyorsun? Kurulu İsmail.
Neye guruluyorum biliyor musun? Düzgün emmi ilk günü sene verecekmiş.
Ne?
Ne bakıyorsun lan?
Abi doğru mu?
Lan yok öyle bir şey ya.
Vallahi herkesten saklıyorlar. Saman altından sürütüyorlar dediler.
Abi.
Lan abi abi Allah Allah. Ya kim dedi ya bunu yavrum evladım?
Nazgün'le Gülgün dedi.
Ee, son gün de bana Yaprak Cüneyt'e aşık deyince ben de ondan guruldum. Yoksa benim olayla bir alakam yok yani.
Ya Lazot senin olayla alakan yoksa sen niye girdin olaya ya?
Yani şimdi şöyle hani ben olaya niye dahil oldum merak edersin falan ondan şey ettim ben.
Abi bu duyduklarım doğru mu?
Ya Ferdo yeter abi abi ya. Oğlum şairdir. Ne diyor Ferdo? Yok öyle bir şey ya.
Ne oluyor lan burada?
Baba.
Babacığım.
Ne işiniz var burada sizin bakayım?
Asıl senin ne işin var burada?
O soruyu ben sordum. Siz benim soruma cevap verin. Ne işiniz var burada? Yoksa bu çocuklarla kavga falan etmeye gelmediniz inşallah.
Yok. Konuşuyoruz sadece.
He iyi. Hadi bakalım. Gidin meydana da orada bekleyin beni.
Tamam gidiyoruz.
Tamam babacığım. Hadi Ferdo gidelim.
Bana bakın lan. Bir bardak su yok mu lan? Ağzım burnum kurudu be.
E, iyi de bey baba Ramazan.
Ha doğru lan. Ya o zaman açık su getir de elimi yüzümü yıkayayım da ferahlayayım açık ya.
Tamam.
Ya sen ne ignoble bir adamsın ya.
İgnoble ne lan?
Lan hiç utanmıyorsun değil mi?
Oğlum yok öyle bir şey, saçmalama ya.
Sen görürsün bak şimdi.
Ferdo! Ferdo buraya gelir misin lütfen? Ferdo! Tamam ben geliyorum, bekle. Elmas! Elmas inanma ona ya.
Ne oldu Ferit? Ferit ne gösterecektin sen?
Bunu!
Neyi, ne oldu?
Teyze, bu ilk günü istiyormuş.
Ha. Ne?
Oğlum saçma sapan. Allah lan! Lan lan! Allah cezanı versin Ferit, bayılttın lan.
Teyze, teyze.
Elmas! Çok kötü bayıldı ya.
Yardım çağır.
Ya gel gel. Oldu yardım çağır. Nasıl şimdi? Ne bütün koyduysun yardım çağırdı. Yardım çağırmış. Elmas!
Teyze. Ne yapacağız?
Ne, ne yapacağız? Ayıltacağız bir şekilde. Ayıltacağız yani. Elmas!
Nasıl ayıltacağız?
Sen olaydın falan ağzına yapıştır ayıltırdın da bunu yapamam, kıyamam yani. Kıyamam. Hah soğan lan soğan, kuru soğan, kuru soğan, çabuk kuru soğan.
Bul o zaman.
Emredersiniz damat Ferit Paşa. Lan! Ben senin emirlerin miyim ya? Ne biçim hareket bunlar? Teyzeni bayılttın bir de emir veriyorsun ya. Tut kafasını düşmesin bekle. Puh.
Teyze. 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 Teyzeciğim. Bakalım hadi bismillah. Taze soğan koklatılır mı ya? Kuru soğan koklatılır benim bildiğim.
Bravo lan Ferit vallahi. Ben hiç hayatta duymadım. İyi oldu anlattın. Oğlum ben bilmiyorum mu lan kuru soğan olacağını? Bulamadım oğlum kuru soğanı. Hayret bir şey ya. İstersen burada böyle aylarca bekleyek güneşin altında kurusun diye soğanlar. Vay bilmiş ya.
Uyanıyor. Gülüyor ya teyzem.
Niye gülüyorsun kız?
Teyze gülme şuna ya. Kızı isteyecekmiş diyorum.
Ne oluyor Koptagel?
Ya Elmas saçma sapan şeylere inanma, iftira ya.
Gözüm içine bak bakayım. Bak bakayım gözüm içine. Gözüme bak Koptagel.
Ya şaka yapıyorum, bir dinle, sakin ya. Sakin ol. Ya bu Nazgün'le Gülgün yok mu?
Hı?
Ne? Bunlar gitmiş İsmail'lere anlatmış. Tamam mı? Eğer inanmıyorsanız bana gidin kızın babasına sorun yani. Benim eğer bir kızla alakalı bir manidar bir lafım varsa, bir, bir şeyim varsa Allah benim bin cezamı versin ya.
Yemin et.
Yemin ederim Ferit Paşa.
Minibüsün üstüne yemin et.
Yemin et.
Oğlum bak benim hayatta en değer verdiğim şey minibüsüm. Ama minibüsümden önce gelen tek şey de aha teyzem, elmasım. Hı, onu da bil yani. Eğer ben bu kızla alakalı size yalan söylüyorsam ya da böyle katakulli bir şeyler yapıyorsam benim minibüsümün, tamam mı? Benim minibüsümün elektrik aksamı çatlasın patlasın. Mazot deposu patlasın. Tamam mı? Pert olsun. Böyle akordeon gibi ikiye katlansın, ben öleyim arasında minibüsümün.
Ya Allah korusun, tamam tamam inandım ben teyzeciğim, tamam.
Büyük yemin ettirmeyin ya bu kadar.
Tamam tamam inandım ben tamam.
Tamam ya tamam. Ay bir şey söyleyeceğim yalnız benim üstüm leş gibi oldu ha. Bir an önce karavana gidelim de akşam yemeğine böyle gitmeyeyim ben, olur mu?
Hadi kalk gidelim hadi.
Tamam, barıştınız mı?
Barıştık, benim de işim var zaten.
Tamam.
Namussuz Ferit Paşa ya hadi. Hadi görüşürüz.
Aşkım ağzına vurmuyorum. Ne biçim yeminler ettin öyle ya?
Yapma çocuğun yanında, ne yapıyorsun ya?
Olsun, yabancı mı o ya?